Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz çevre, alan ve hacim ölçme konusu. Öncelikle bir tanımını yapalım. Çevre, bir çokgenin bütün kenar uzunluklarının toplamı. Örneğin tören mekanımız kenarını kırmızı bir tülle kaplamış olalım arkadaşlar. O tülün uzunluğuna biz çevre diyoruz arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bu tülün uzunluğu bize çevreyi verir arkadaşlar. Alan, alanı örnekle açıklamak istedim arkadaşlar. Örneğin yüzümüze ipince bir boya maskesi kullanıyoruz. Hani e, düşünün, kuruyunca soyulabilen. O maskeyi çektiğim zaman yüzü, oluşan şekil bana alanı veriyor. Yüzümün alanını veriyor. Alanı da böyle bir basit örnekle açıklamak istedim. Hacim, bir cismin uzayda kapladığı yer, doldurduğu boşluk olarak tanımlanabiliyor. Arkadaşlar hacim söz konusu olduğunda aklımıza üç boyutlu gelmelidir. Normalde alan ve çevre iki boyutluyken hacim söz konusuysa aklımıza üç boyutlu gelmelidir arkadaşlar. Tanımımız bunlar. Hemen bunlarla ilgili formüllere geçelim arkadaşlar. Siliyorum. Geometrik şekillerin çevre formülleri. Öncelikle bir çevre formüllerini verelim. Ondan sonra diğer kısma geçeriz. Bir üçgen düşünün arkadaşlar. A, B, C olsun. Arkadaşlar üçgenin çevresi ne olur? Çevre eşittir tüm kenarların toplamı A artı B artı C. Hemen kare diyorum. Biliyorsunuz ki karenin tüm kenarları eşit olduğundan A, A, A. Çevremiz neydi arkadaşlar? Tüm kenarların toplamına eşitti. Yani bir, iki, üç, dört. Toplam dört çarpı A arkadaşlar. Hemen eşkenar dörtgen diyorum.
Arkadaşlar eşkenar dörtgenin çevresi de aynı karede olduğu gibi bir, iki, üç, dört, dört çarpı A oluyor. Üçgen, kare ve eşkenarın çevresi çevrelerin toplamına eşittir arkadaşlar. Hemen bir diğerlerine geçelim. Dikdörtgen. Siliyorum. Bunlarla ilgili soruları çözdüğümüz zaman daha da pekişecektir arkadaşlar. Dikdörtgen. Paralel kenar. Yamuk. Çember. Hemen dikdörtgeni yazıyorum arkadaşlar. Kısa kenarlara A diyorum. Uzun kenarlara B diyorum. Çevre ne olur arkadaşlar? A artı B artı A artı B. Hemen düzenlersem iki A artı iki B. Aynı zamanda iki parantezine de alırsam A artı B olur arkadaşlar. Paralel kenarı çiziyorum. Aynı şekilde karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için çevremiz ne olur? Dikdörtgendeki gibi iki A artı iki B olur arkadaşlar. Hemen bir yamuk çiziyorum. A, B, C, D. Arkadaşlar çevresi ne olur? A artı B artı C artı D. Kenarlar birbirinden farklı veya benzer, hiç önemi yok. Toplamları bize çevreyi veriyor. Bir çember çizelim. Merkezi, yarıçap. Arkadaşlar merkezin kenara olan uzaklığına biz yarıçap diyoruz. Bu sebepten R ile gösteriyoruz. Çevre ne olur arkadaşlar? iki çarpı pi çarpı R'dir. Çemberin çevresi iki çarpı pi çarpı R'dir arkadaşlar. Buraya kadar bir problem yoksa hemen alan formüllerine geçiyorum. Yine siliyorum şekilleri. Öncelikle bunların alanını vereyim.
Arkadaşlar dikdörtgenin alanı nedir arkadaşlar? Kısa kenar çarpımı, kısa ve uzun kenarın birbiriyle çarpımı bize dikdörtgenin alanını veriyor arkadaşlar. O halde A çarpı B bize dikdörtgenin alanını veriyor. Paralel kenara gelirsek arkadaşlar, ne yaparız? Hemen şuradan bir yükseklik çizerim. H derim arkadaşlar. Paralel kenarın alanı ne oluyor? Alan eşittir B çarpı H. Kenar çarpı yüksekliktir arkadaşlar. Yamuğa geliyorum arkadaşlar. Hemen bir yükseklik çizdim. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki bize yamuğun alanını veriyor. Yani alt taban kim? D artı üst taban kim? B bölü iki çarpı yükseklik bize yamuğun alanını veriyor arkadaşlar. Çember yerine üçgeni verelim. Üçgen diyelim. Şuradan bir yükseklik. Buraya A derim arkadaşlar. Alanım ne oluyor? A çarpı kenar çarpı yükseklik bölü iki. A çarpı H bölü iki arkadaşlar. Bu arada bir kenara ait yüksekliği alıyoruz arkadaşlar. Üçgenin alanını bulurken o kenara ait yüksekliği alıyoruz. A, A kenarını aldığım için o kenara ait yükseklik kim? H. Bu sebepten ötürü bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yoksa şu baştakileri siliyorum ve bir diğer üçgenlerimizin alanlarını veriyorum. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen nedir arkadaşlar? Tüm kenarları birbirine eşit olan üçgenlerdir. Eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dörttür arkadaşlar. Üçgenden farkı eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dört. Çeşitkenar üçgende ne yapıyoruz?
Şuraya C diyorum, şuraya A diyorum, şuraya alfa diyorum. Arkadaşlar çeşit kenar üçgende de formülümüz şu. Açının kaldığı kenarlar C çarpı A çarpı açımız ne? Sinüs alfa bölü iki. Yani yükseklik yok. Ee, eşkenar da değil. O halde formülümüz C çarpı A çarpı sinüs alfa bölü ikidir arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yoksa hemen sorulara geçiyorum. Çevreyi de verdik, alanı da verdik. O halde direkt sorulara geçelim. bir. Taralı bölge K M N L dikdörtgeninde boyalı üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Evet arkadaşlar, hemen çözüyoruz. Arkadaşlar dikdörtgen demiş. Kısa kenarlar birbirine eşit, uzun kenarlar birbirine eşittir. onsa karşımız ondur arkadaşlar. Üçgen formülümüz neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki değil miydi arkadaşlar? Hocam yükseklik, yükseklik. Şu şekilde de yüksekliği çizebiliriz. beş ise beş. Yüksekliğim kaç oldu? beş oldu. Aha, hemen üçgenin alanını yapabilirim. Taban on, yüksekliğim beş. Taban çarpı yükseklik bölü iki arkadaşlar. Sadeleştir. beş. beş kere beş, yirmi beş. Demek ki üçgenimin, boyalı üçgenimin alanı yirmi beşmiş arkadaşlar. Bir diğer soruya geçiyoruz hemen. İkinci soruya.
Alanı seksen bir santimetre kare olan kare şeklindeki bahçenin çevresi kaç metredir? Arkadaşlar, hemen bir kare şeklinde bahçe çiziyorum. Bu bizim bahçemiz. Her bir kenarı ne demiştik? Eşit olduğundan A, A, A. Alanı seksen bir met- santimetre kare. Karede e, alanımız neydi arkadaşlar? Alan eşittir A kare değil miydi? İki kenarın çarpımı A kareydi. O halde alanımı vermiş. A kare eşittir seksen birden. Neyin karesi seksen bir arkadaşlar? dokuzun karesi seksen bir. A eşittir dokuz. A'mız ne oldu o halde? dokuz oldu. Ne istiyor bizden? Çevreyi istiyor. Çevre neydi? dokuz çarpı dört. bir, iki, üç, dört. O da bize otuz altı metre olduğunu verir arkadaşlar. Öncelikle ne yaptık? Alanımız A kareydi. Alanı vermiş. A kare eşittir seksen birden A'yı bulduk. A'yı bulduktan sonra da çevre. Çevremiz ne oluyor? A, dört A demiştik çevremize. dokuz çarpı dörtten çevreyi de bulmuş olduk arkadaşlar. Hemen bir diğer soruya da geçelim. Son olarak siliyorum. Karışık sorular. Bu şekilde hem çevre hem alan vermiş oluyoruz. Üçüncü soru. on altı santimetre kare, seksen bir santimetre kare. Ve bir de taralı alanımız var. Yine A, B, C, D ve G, F, E, F. Karesel bir bölgelerin alanları on altı santimetre kare ve seksen bir santimetre karedir. O halde H G B A dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Şu kısmı sileyim hemen. Arkadaşlar, bir kere karesel bölge demiş. Karesel bölge ve alanlarını vermiş. Küçük karenin on altı santim, büyük karenin iki, seksen bir santimetre kare. Ne demiştik? Ben buraya A dersem, buraya da B dersem, karenin alanı nasıl buluyorduk? Bir önceki soruda da söylemiştik. Alanı eşittir A kare değil mi arkadaşlar? O halde A kare eşittir on altı ise neyin karesi on altı? dördün karesi on altı. Aha, bir kenarı bulduk mu? Bulduk. Bir kenarımız neymiş? dört. Çok güzel. Hemen bir diğer kareye de bakalım. Alan eşittir B kare. B kare eşittir seksen bir ise neyin karesi seksen bir? dokuzun karesi seksen bir. B'yi de bulduk mu? Bulduk. Arkadaşlar, bizden nereye istiyor? Şu dikdörtgen şeklindeki alanı istiyor. O halde nedir? Bir kenarı dokuz, bir kenarı dört. Alan neydi arkadaşlar? A çarpı B değil miydi? A çarpı B'ydi. O da eşittir dokuz çarpı dört. Den alanımız ne olur arkadaşlar? otuz altı olur. Yani şu şekilde tekrardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bize iki tane karesel ifade vermiş. Bir tane de dikdörtgen şekli var. Arkadaşlar, bunların alanlarını vermiş. Alan nedir? A kare değil miydi? A kare. Ben her bir kenara A dedim. Burada da her bir kenara B dedim. A kare eşittir on altı değil mi? Neyin karesi on altı? dördün karesi on altı. Bir kenarımı buldum mu? Buldum. Bu cepte arkadaşlar. Hemen geliyorum. Buraya da devam ediyorum. Alan neydi? B kare. B kare eşittir seksen bir ise neyin karesi dokuz? Şey seksen bir. dokuzun karesi seksen bir. Bir kenarı ne oldu? dokuz oldu arkadaşlar. Şimdi kenarı buldum mu? Uzun kenarım dokuz, kısa kenarım dört arkadaşlar. O halde ne demiştik dikdörtgenin alanına? Kısa kenar çarpı uzun kenar. O zaman alan eşittir dokuz çarpı dörtten otuz altı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu dersimizi de burada sonlandırıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.